Evet, biz şimdi burada e, ilk önce balonları balon şişirip yapıştırdık. Sonrasında e, sürtünme yüzeyi daha fazla olsun diye e, uçan hava balonlarına benzesin diye böyle bir tane şey yaptık. Kap. Sonrasında üstüne iki tane poşet geçirdik.
Poşet niye geçirdiniz?
Hocam çünkü e, şey sa- sadece balon yapsaydık balonun içine sadece koyduğumuz hava girecekti.
Otur, otur.
Ve sürtünme yüzeyi daha az olacaktı. Ama e, şey poşette sürtünme yüzeyi daha fazla balona göre. Bir de indikçe ah, şimdi aşağıdan şey girdi inerken hava, hava da bunu doldurdu ve e, daha geç düşmesini sağladı.
Daha geç gücümüz güzel. İlave etmek isteyen? Evet.
Ya hocam yok.
Yok mu? Evet. Yani sürtünme yüzeyini arttırdınız.
Hı hı.
Böylelikle yaptığınız araç havada daha uzun süre kaldı.
Kazan. Evet.
Bir de şey yapacaktık normalde. Üç balonlu olacaktı. Onları e, ları bağlamayacaktık. Havası çıkacaktı, yukarı gider diye düşündük. Sonrasında balonlardan biri patlayınca yapmaktan vazgeçtik.
Vazgeçtiniz. Peki. Tebrik ederiz. Aferin.
Teşekkürler.